Cunda, diğer adıyla Alibey Adası, Ayvalık ilçesine bağlıdır. Ayvalık koyunda irili ufaklı 22 ada var. Ancak yerleşime açık tek ada Cunda Adası'dır. Türkiye'nin Ege Denizi'nde bulunan dördüncü büyük adasıdır. Cunda deyince aklınıza harika mezeler, rakı balık, Rum mirası evler ve sokaklar gelsin. Tam bir yaz kasabası. Ancak bayram döneminde çok çok kalabalık oluyor. Buraya yapacağınız ziyaretleri bayram dönemine denk getirmemenizi tavsiye ediyorum.
Cunda Adası'nın arka sokaklarını mutlaka gezin. Taş sokaklar, camlardan, duvarlardan sarkan rengarenk çiçekler, çeşit çeşit renklere boyanmış panjurlarla ruhunuz yazı tüm neşesiyle deneyimliyor. Sakızlı dondurmalar, kurabiyeler, tarçınlı lokma, balık ve meze çeşitleriyle midenizle bayram ediyor.
Videonun sonuna çekmiş olduğum fotoğrafları ekledim. İyi seyirler.